Şampiyonların Yolu üçüncü bölüm. Bugün son günlerde yapılan güncel transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Keyifli seyirler. Bu sezon La Liga'da şampiyon olan ve Real Madrid ile yaptıkları tüm maçları kazanan Barcelona, Robert Lewandowski sonrası için Manchester City forması giyen Erling Haaland'ı transfer etmek istiyor. iki bin yirmi altı yılının yaz aylarında Haaland'ın sözleşmesindeki yüz yetmiş beş milyon euro serbest kalma maddesi devreye girecek ve Barcelona vakti zamanı geldiğinde bu bedeli ödeyip Haaland'ı takıma transfer ederek Rafinha, Haaland ve Yamal üçlüsünün olduğu hücum hattının hayalini kuruyor. Barcelona kadrosundaki sağ bek bölgesine transfer yapmak istiyor. Bu bölge için başlıca adaylar Inter forması giyen Denzel Dumfries ve Chelsea forması giyen Reece James. Inter Dumfries'i satmak istemiyor. Chelsea ise sakatlıklardan dolayı birkaç yıldır istikrar sağlayamayan James'i kırk milyon euro bonservis bedeli karşılığında satabilir. Uzun yıllardır formasını giydi ve büyük başarılara imza attı takımından sezon sonu ayrılacak olan Kevin De Bruyne için transfer teklifleri giderek artıyor. Belçikalı yıldız oyuncu ile Premier Lig'den Liverpool, Arsenal ve Chelsea oyuncu ile ilgilenirken M L S Suudi Arabistan'dan da büyük ilgi var. Son günlerde ise İtalya Serie A Ligi ekiplerinden Napoli'nin yıldız oyuncuya büyük bir ilgisi oluştu. Belçika milli takımından arkadaşı olan Lukaku'nun takımda bulunması ve De Bruyne'nin eşinin de İtalya'da yaşamak istemesi yıldız oyuncunun Napoli'ye olan transfer sürecini hızlandırmış durumda. Bu sezon tüm kulvarlarda oldukça başarısız bir sezon geçiren ve bir tane bile kupa alamayan Real Madrid yeni sezon için transfer harekatına başlamış durumda. Birkaç hafta önce Trent Alexander-Arnold ile anlaşma sağlayan Real Madrid geçtiğimiz birkaç gün önce Bournemouth forması giyen yirmi yaşındaki defans oyuncusu Dean Huijsen transferini bitirdi. Real Madrid geleceğin yıldız savunma oyuncusu olma potansiyeli taşıyan Huijsen'in serbest kalma bedeli olan elli milyon poundu oyuncunun kulübü Bournemouth'a ödemeye kabul etti. Real Madrid Huijsen ile iki bin otuz yılına kadar uzun vadeli bir sözleşme imzaladı. Real Madrid yönetimi Carlo Ancelotti'nin yerine teknik direktörlük koltuğuna geçmesi için Xabi Alonso ile anlaşma sağlamıştı ve başarılı teknik direktör Real Madrid'in sol bek bölgesine transfer takviyesi isterse Alonso'nun ilk tercihi Bayer Leverkusen'de birlikte çalıştığı Alejandro Grimaldo olacak. Real Madrid orta saha bölgesine de Chelsea forması giyen Enzo Fernandez'i transfer etmek istiyor. Chelsea iki yıl önce Enzo Fernandez'i Benfica'dan yüz yirmi bir milyon euro bonservis bedeliyle transfer etmişti. Bundan dolayı Chelsea Enzo için yüz elli milyon euro bonservis bedelinin altında oyuncusundan kar yapmadan satmak istemiyor. Barcelona kanat transferi yapmak istiyor ve listelerinde öne çıkan iki aday geçtiğimiz yaz transfer döneminde de ilgilendikleri Rafael Leao ve Nico Williams. Milan yönetimi Leao için serbest kalma maddesi olan yüz yetmiş beş milyon euro bonservis bedelinin ödenmesini istiyordu. Ancak aradan geçen uzun zaman içerisinde Milan'ın bu sezon ligde oldukça Başarısız bir performans göstermesi ve bundan dolayı da Leao'nun performansının düşmesinden dolayı Milan yönetimi Rafael Leao için serbest kalma maddesi olan yüz yetmiş beş milyon euro talebinden vazgeçti. Nico Williams'ın ise Atletik Bilbao ile olan sözleşmesinde elli milyon euro serbest kalma maddesi bulunuyor. Oyuncu takımdan ayrılma durumu olursa ayrılığa sıcak bakıyor. Ancak Bilbao yönetimi oyuncusunu takımda tutup uzun yıllar boyunca Bilbao formasını giydirerek oyuncuyu kulüp efsanesi yapmak istiyor. Birçok dev kulüp Florian Wirtz'i transfer etmek için yarış halinde. Manchester City, Liverpool, Real Madrid ve Bayern Münih Leverkusen'in geleceği parlak genç on numarası için yarış halinde. Saydığım dört kulüp içerisinde Florian Wirtz'e şu anki durumda en yakın olan kulüp Bayern Münih. Ancak yaz transfer dönemi açılınca her an her şey olabilir. Trent Alexander-Arnold'un Real Madrid'e transfer olmasının ardından sağ bek bölgesine transfer yapmak isteyen Liverpool, Bayer Leverkusen forması giyen Jeremy Frimpong'u transfer etmek üzere. Liverpool oyuncunun serbest kalma maddesi olan otuz beş milyon euroyu ödemeyi kabul etti. İlerleyen birkaç gün içerisinde Frimpong ile resmi imzalar atılacak. Galatasaray'ın bu sezon ligdeki olağanüstü performansında ve şampiyonluğunda büyük pay sahibi olan Victor Osimhen'in transfer durumu iyice karışmış durumda. Geçtiğimiz günlerde Fabrizio Romano'nun yaptığı haberde Osimhen'in Galatasaray'dan ayrılıp Napoli'ye döneceğini ancak Napoli'de kalmayacağını belirtmişti. Ve Osimhen'in Premier Lig'e olan transferi için istediği maaştan dolayı şu anda zor olduğunu belirtmişti. Bunun yanında ise geçtiğimiz çarşamba günü Ziraat Türkiye Kupası final maçında Trabzonspor'u Gaziantep'te üç sıfır mağlup ederek Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu olan Galatasaray'da Osimhen final maçı sonrası dönüş uçağında gece saat sıfır iki yirmi beş sularında Osimhen takım arkadaşlarına dönerek Galatasaray inanılmaz bir kulüp. Burada yaşadığım duyguları tarif edemem. Kendimi buraya ait hissediyorum. Taraftarı ve Galatasaray'ı çok seviyorum. İnsan nerede mutluysa orada olmalı. Transfer kararımı sezon sonunda açıklayacaktım ama kalma düşüncem ağır basıyor. Kalmayı düşünüyorum. Son kararımı sezon sonunda herkes öğrenecek açıklamasında bulundu ve Osimhen'e karşı önce alkışlar yükseltildi. Sonrasında ise takım arkadaşları Osimhen'e sarıldı. Osimhen'in takım arkadaşlarına ve kulüpteki bazı yöneticilere karşı olan bu açıklamasının ardından Nijeryalı yıldız oyuncunun Galatasaray'da kalma ihtimali oldukça yükseldi. Sizce Osimhen Galatasaray'da kalacak mı? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Galatasaray yönetimi Osimhen'in transfer edilememesi durumunda B planı olarak sezon sonunda Lille'ye sözleşmesi bitecek olan Jonathan David'i transfer etmek istiyor. Jonathan David ile birçok Avrupa kulübü ilgileniyor ve Napoli geçtiğimiz günlerde oyuncu ile temasa geçti. Napoli Jonathan David'i transfer etmek istiyor ve Galatasaray'ın bu transferden çekilmesini istiyor. Galatasaray'ın Jonathan David transferinden çekilmesi için Napoli Osimhen'i Galatasaray'a vermeye sıcak bakıyor. Fenerbahçe'de sezon sonu sözleşmesi bitecek olan Dušan Tadic ile yola devam edilip edilmeyeceği konusunda herhangi bir kesin durum yok. Sezon bittikten sonra Teknik direktör Jose Mourinho'nun gelecek sezon için vereceği rapor doğrultusunda yönetim Tadic ile sözleşme yenileyecek ya da Tadic takımdan ayrılacak. Tadic'in Fenerbahçe'den ayrılması durumunda eski kulübü Ajax'a dönme ihtimali çok yüksek. Fenerbahçe'de sezon sonu sözleşmesi bitecek olan bir diğer oyuncu ise Edin Dzeko. Yine Jose Mourinho'nun onay vermesi halinde Dzeko ile yeni sözleşme imzalanacak. Aynı zamanda yıldız santrafor oyuncu ile İtalya Serie A'dan Fiorentina ve Como ilgileniyor. Fenerbahçe yaz transfer dönemi açılmadan Milan Skriniar'ın bonservisini almak istiyor. Geçtiğimiz haftalarda Fenerbahçe Skriniar'ın bonservisini almak için oyuncunun kulübü Paris Saint-Germain ile pazarlıklara başlamıştı. Paris Saint-Germain Fenerbahçe ile olan pazarlıklara ilk başladığında Skriniar için on beş milyon euro bonservis bedeli istiyordu. Şu anki durumda pazarlıklar sonucu bu rakam on milyon euroya kadar indi ve Fenerbahçe bu rakamı ödemeyi kabul etti. Ancak bu transferdeki asıl sorun Skriniar'ın Fenerbahçe'den istediği yıllık maaş. Milan Skriniar Fenerbahçe'den yıllık on iki milyon euro maaş kazanacağı dört yıllık kontrat istiyor. Fenerbahçe yönetimi ise böyle bir maaş tutarını forvet hattında kullanmak istiyor ve Skriniar'dan indirim bekliyor. Skriniar maaş beklentisinde indirim yaparsa Fenerbahçe bu transferde mutlu sona ulaşacak. Beşiktaş'ta Ciro Immobile bir yıl daha takımda kalacak ve buna rağmen Beşiktaş santrafor bölgesine transfer yapmak istiyor. Siyah beyazlı ekibin gündemine son olarak Tammy Abraham geldi. Bonservisi Roma'da olan ve bu sezon Milan'da kiralık forma giyen Abraham pek verimli bir sezon geçirmedi ve yeni sezon için seçeneklerini değerlendiriyor. Uygun durumlar oluşursa Beşiktaş'ın Abraham'ı Roma'dan kiralama durumu olabilir. Orta sahasına takviye yapmak isteyen Beşiktaş, Mahmudu Bayo transferini bitirmek istiyor. yirmi yaşındaki genç orta saha oyuncusu bu sezon kendi takımı ile neredeyse her maça çıktı ve maç kaçırmadı. Şampiyonların Yolu üçüncü bölümde videonun sonuna geldik. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.